on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde hayatını kaybetmiş bütün vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Yine özellikle Kocaeli Spor camiasında gönül vermiş. Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Fatiha suresini bizlerden kabul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvela sevgili Peygamber
Engin, onun içeriye pası, geriye tekrar Tahir, tekrar Toprak. Toprak vurmayı denedi. Tahir'e bıraktı. Tahir Büyükakın olmadı.
Çok duygulandım.
Spor Kulübü'ne, Kocaelispor Kulübü adına organizasyon görevi olarak, organizasyon sorumlusu olarak, müdür olarak görev başlayan Mehmet Açık'a bir kez daha teşekkür ediyoruz.
O günleri andık. Tekrar aklımıza geldi hatıralarımız. Çok üzüldüm. Yani o günleri biz nasıl atlatmışız ona da hayret ediyorum.
Herkesin ayağına sağlık. Gelen, bizleri kırmayan, bu kent için umut olmaya devam eden Kocaeli Spor'umuza destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz.
O bütün futbolcularımı, Sefa Başkan'ı kutluyorum. Yani o durumda o biz o lige nasıl girdik? Ee, inanılmaz bir şey yapmışız.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Başka nice nice programlarda bir araya gelmek dileğiyle.
Çünkü yani sahamız yok, oynayamıyoruz.
Bu arada arka tarafta da sergimiz var, onu da gezebilirsiniz.
E, herkes çadırlarda, ben ailemle birlikte işte kulübelerde kalıyoruz falan.
Kupalarımız ve fotobloklarımız da depremin yirmi beşinci yılını hatırlatan bir sergimiz de arka tarafta sizlerle paylaşılıyor.
E, futbolcuları kampa aldık, düşünsenize. E, aileleri orada, ben korkuyorum, onlar nasıl korkmasın ya, eşleri falan, onlara da çok saygı duyuyorum.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Onları da tebrik ediyorum. Çok kötü günler geçirdik ya.
Mutlu yıllar diliyoruz. Kocaeli Spor'umuza şampiyonluk yolunda başarılar diliyoruz.
Allah göstermesin böyle bir daha günleri.
Bu yıl o yıl olacak ve Süper Lig'de bir kez daha Körfez fırtınasını hep birlikte estireceğiz.
Bu çok güzel bir şey oldu. Anma günü oldu. Tahir Büyükakın Başkanı'nı da kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bizi bir araya getirdi. Burada bak birlik beraberlik içindeyiz. İnşallah Ertuğrul Hoca da beraber Kocaelispor eski günlerine tekrar dönecektir.
Tüm şehir tarihinin en karanlık günlerinden birine uyanır. Kentte tüm iletişim kesilmiştir. Futbolcularla ilk iletişim ancak iki gün sonra kurulur. Bazı futbolculardan haber alınamazken kulübün şoförü Zekeriya Saçak'la güvenlik görevlisi Nurettin Turan'ın ölüm haberi tüm camiayı yasa boğar. Kocaeli Spor Tesisleri çadır kente döndüğü için Türkiye Futbol Federasyonu yeşil siyahlı takım için İstanbul Riva tesislerini açar. Federasyon depreme yakın Marmara bölgesindeki birçok takıma lige katılmama hakkı sunar. Bu takımların arasında depremden en büyük yarayı alan kentin takımı Kocaeli Spor da vardır. Kocaeli Spor yönetimi futbolcularla bir araya gelerek hayatlarının en buruk toplantısını yaparlar. Bir saat süren buluşmanın ardından ekip basın mensuplarının karşısına çıkar. Kocaeli Spor tarafından yapılan açıklama şöyledir. Kocaeli halkının en büyük moral kaynağı Kocaeli Spor'dur. Sorumluluklarımızı biliyoruz. Bundan sonraki mücadelemizde daha üstün gayret gösterip Kocaeli halkının acılarını unutturmaya çalışacağız. Yaralarımızı hep birlikte saracağız. Halkımıza psikolojik destek sunmak için lige katılacağız.
Enkazlarla çevrili şehrin dört bir yanına bu haber ancak transistörlü radyo kullananlar aracılığıyla yayılır. Kocaelispor'a yakışan bu duruş bir nebze de olsa yaralı yüreklere su serpmiş, Kocaelispor bir kez daha en ihtiyaç duyulan zamanda umut ışığı olmuştur. Dönemin spordan sorumlu devlet bakanı merhum Fikret Ünlü, Riva tesislerinde Kocaelispor'u ziyaret eder ve takıma yirmi milyar liralık maddi destekte bulunur.
Bizim için hem duygusal hem mutluluk verici e, hisler oluşturdu diyebilirim.
Fotoğrafı da alalım şöyle arkadaşlar. Kıymetli basın mensupları.
Bunun bir de öncesi vardı. E, yemek organizasyonunda bir araya geldik. Orada izlediğimiz slide gerçekten e, bizi hem çok gerilere götürdü hem de çok e, duygusal durumlara soktu. E, tabii bu e, sıkıntıları yaşamış, yirmi beş yıl olmuş, yirmi beş yıl geçmiş üstünden ama hala dün gibi hatırladığımız bir travma diyelim ki yakın tarihte siz de biliyorsunuz başka bir e, sıkıntı da yaşadı ülkemiz. E, deprem ülkesi e, konumunda olan bizlerin e, deprem bilincini e, devamlı canlı tutmak adına çok önemli organizasyonlar bunlar. E, o sene e, çok güzel bir karar alındı. Biliyorsunuz son depremden sonra takımlara da yine katılmama gibi bir e, hak verilmesine rağmen biz o sene e, ne olursa olsun lige katılacağız kararı e, alındı. Hem yönetimimiz hem teknik heyetimiz açısından ve bunun ne kadar doğru bir karar olduğunu sonrasında hepimiz gördük. E, bize de o senenin çocukları, o senenin çocukları derken o sene parlamış altyapı çocukları olarak çok büyük sorumluluk, şehrin çocuğu olarak çok büyük sorumluluklar düştü.
Yanımızda anı defterini imzalayacaklar, dolduracaklar. Yine Santi Kulübü'nden de misafirlerimiz eğer anı defterini doldurabilirlerse çok seviniriz. Eski oyuncularımız, teknik heyetimiz, başkanlarımız, bugün burada bulunan yeni yönetimimiz, anılarla ilgili, bugünle ilgili duygu ve düşünceleri, anı defterini birer sayfa olarak paylaşırlarsa çok seviniriz.
E, kendimizi göstermek, kendimizi futbolcu konumuna sokmak adına bir çaba içindeydik. Ayrıca taraftarlarımızı, şehri tekrar mutlu etmek adına bir kat daha sorumluluğumuz arttı. Ee, onun üzerinden gelmek için çok çabaladık, çok fedakarlıklar yaptık. Ee, herhalde üzerinden geldik, üstesinden geldik diye düşünüyorum. Ee, ve insanlarımızı en azından o travmadan, o üzüntüden biraz olsun uzaklaştırdık. Ee, şimdi yirmi beş yıl sonra bunun bir etkinliğini e, düzenliyoruz. Bu etkinliği düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizler de buradasınız. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, umarım her sene bu tarz e, zihnimizde ciddi bir şekilde e, kalıcı olan e, sıkıntıları, sorunları, mutlulukları sadece sıkıntı olarak düşünmemek lazım.
Evet, yine Yunanistan'dan gelen kıymetli misafirimiz Nikos Karageorgou.
E, e, yad etmek, anmak e, bence çok güzel.
Kendisini davet ediyoruz. Dönemin yöneticisi Metin Uçar kendisine dostluğuna binaen, bugüne binaen plaketini takdim edecek.
E, bizi canlı tutuyor, bir arada tutuyor, mutlu kılıyor. E, devamının gelmesi dileğiyle.
Şimdi Evren. Bakalım ikinci golü bulabilecek mi siyah takım adına? Ortasını yaptı. Arkada Niko karşılıyor. Soner. İçeri oynadı Bülent. Ali Mumcu içeri girdi. Pası.
Yani çok karışık duygular. Esasında e, mutluluk var, hüzün var. E, karmaşık. Şöyle ki o anı yaşadığımız için o, o, o günün travmasını hala atlatmış değiliz. E, yirmi beş yıl geçmesine rağmen. Ama bununla birlikte oradaki o dayanışma, birliktelik, o, o olayın ardından yaşanan e, tek vücut olma, yardımlaşma, bunlar da e, milli ve e, Türklük duygularımızı çok daha pekiştirdi, çok daha birleştirdi. Fakat e, maalesef ki kayıplarımız çok fazla. E, Allah'tan rahmet diliyorum o gün kaybettiklerimize. Kalıp da sıkıntı yaşayanlara sabır diliyorum. E, ama Rabbimden de inşallah bu tarz afetlerin inşallah bir daha olmamasını diliyorum. Ama maalesef ki dünyamızda bu ol-, olacak şeyler, olan şeyler. Bunlara hazırlıklı olma adına bugün gösterdiğimiz duyarlılık da önemli. Ee, depremler öldürmüyor, binalar öldürüyor. Bununla alakalı bütün halkımızdan da isteğim, e, yarın veya bu dakika olacakmış gibi hazırlıklı olup, e, bize getireceği zararları önceden kontrol etme adına, e, bilinçli olmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet, kıymetli oyuncumuz Metin Mert'i yanımıza alalım.
E, ve katılan bütün arkadaşlarıma da, e, teşekkür ediyorum.
Yine plaketini almak üzere. Metin Mert'i alabilir miyiz böyle?
Özellikle de Kocaeli Spor yönetimine ve başkanına, e, bu özel günden dolayı, hazır, hazırladıkları bu özel gü-, günden dolayı da teşekkür ediyor.
Eski milletvekilimiz Sayın Turan İmamoğlu kendisine plaketini takdim.
Onlara da ligde başarılar diliyorum.
Ee, organizasyon müthiş tabii ki. Yani burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Evet, geliyor. Recep Başkanım, sizinle devam edelim.
Ama işte bin dokuz yüz doksan yedi yılında bu takımda ben de vardım.
Çok burada şu anda herkes röportaj alanında.
E, tabii çok acı, çok zor bir gündü.
Cem Sinan'dan
E, burada yaşadım olayı.
sizi bulmuşken.
E tabii o yıldan yirmi beş yıl geçti. Arkadaşlarımla hep görüşüyoruz arada sırada ama bugün bu organizasyon gerçekten bizim için çok iyi oldu.
Engin Öztonga hemen alalım plaketini takdim etmek üzere.
Yani Kocaeli'nin benim e, kalbim diğeri ayrıdır.
Recep Başkanım bırakmadan.
İlk profesyonel evet, Süper Lig'de oynadığım takımdır.
Recep Başkanım, Engin'e de hemen takdim edelim.
E, burada çok güzel arkadaşlıklarım, dostluklarım oldu. E, Kocaelispor'a e, hem para kazandırdım.
Toprak Kırtoğlu hemen alalım.
İki defa transferimde. Depremde sırf Kocaeli para kazansın diye kendim Siirt'e gittim.
Toprak Kırtoğlu plaketini almak üzere davet ediyoruz.
Daha alt bir lige. Takım çünkü zor durumdaydı. Rica ettiler bana. Ben de e, Kocaeli Spor çünkü beni bir yere getirmişti.
Toprak şu an yok mu acaba? Hemen başkasını çağıralım.
Ben de bunu Kocaelispor'a yapmam lazımdı.
Tarık Taşgün. Tarık Hocam buradaysanız hemen alalım.
Başkanlarımızı gördük. Halkımızı gördük. İnşallah Kocaeli Spor Süper Lig'e çıkar.
Ee, kürsünün önündeyiz.
Bunu hak ediyor.
Recep Başkanım buyurun Tarık için.
Ben de medyadayım, yıllardır yorum yapıyorum. Ee, Kocaeli'de her zaman destekleyeceğim, destekliyorum zaten. Ee, O eski güzel günlerine, başarılı yıllarına inşallah dönecek Kocaeli.
Evet, şöyle fotoğrafı verelim.
Deprem, evet yani deprem olayı gerçekten psikolojileri bozuyor.
Evet, Toprak Kırtoğlu geldi hemen toprağında.
Çok ülkemizde deprem deprem bölgesi zaten.
Toprağında.
Bunları yaşadık. Çok dostlarımı, arkadaşlarımı kaybettim.
Bülent Bilgen.
Yani o yılları gerçekten e, yani yaşayanlar bilir belki aileleri.
Bülent Bilgen müsaitse, röportajda değilse.
Biz de yaşadık ama daha sonra ayrıldıktan sonra o hisleri, tabii şehir ne hale geldi, neler oldu?
Evet, onu da hemen teslim edelim. Recep Başkanımız yakalamışken, evet.
E, o, buradaki kalan insanlar yaşadı. E, Allah bir daha kimsenin başına vermesin.
Buyurun başkanım.
Yani gerçekten çok kötü bir durum.
Bülent Bilgen.
Yani o psikoloji bende yıllarca sürdü.
Soner Doz plaketini almak üzere.
E, İnşallah bir daha öyle şeyler yaşamayız.
Evren uzaktan görür. Şimdi karşı atak derken top kaptırıldı. Bülent onun pasında Mavi Başkan, Recep Başkan'ın orada boş kaleye olmadığı bu denemesi. Şimdi Nuri
Aslında depremi unuttuk gibi.
Başkanım.
Ee, şimdi yirmi beş sene sonra aynı böyle duygu gibi hissediyoruz.
Ergin Altay kalecimiz yine plaketini almak üzere.
Eski arkadaşlardan o depremi hatırlatmak, yani hep beraber olmak çok güzel bir olay.
Murat Şahin'in ardından kendisine de teslim edelim.
Bence sürekli yapmamız gerekiyor. Ee, büyük bir felaket yaşadık. Ee, umarım bir daha olmaz. Ee, bu tarz felaket bazı insanları yaklaştırıyor. Ee, bizim için süper bir olay. İyi ki böyle bir organizasyon oldu. Herkese teşekkür ediyorum.
Kocaeli depremi, daha sonra Düzce depremi, yakın, yakın zamanda yaşanan Hatay depremi. Bir deprem ülkesiyiz, bu bir gerçek. Aslında her geçişimizde, her gün hatırlamamız gereken bir şey. Tabii bu günleri de böyle birliktelikle gösterdiğimiz zaman daha farklı oluyor. O günleri yaşıyoruz. İlk zamanlar çok acılarla bir süreç yaşadık. Daha sonra direnişle beraber daha güzel günlerimiz oldu Kocaeli'de. E, açıkçası daha konforlu bir hayattan daha bilinçli, daha hazırlıklı bir, e, bilinçli bir hayatımız olur. Tabii burada devlet büyüklerimiz çok ciddi anlamda o süreçte bir milat oldu. Ciddi çalışmalar oldu. Özellikle belediye başkanlarımız da çok ciddi çalışıyorlar. E, kaçınılmaz bir ülkede yaşıyoruz. Çünkü coğrafya sizin kaderiniz. E, biz de buralarda işte yirmi beş sene önce yaşadığımız, özellikle şöyle bir anımı hatırlıyorum. Federasyon bize o süreçte e, ligden çekileceğimizi gibi şeyler söylemişlerdi. Ama özellikle Sefa Başkan şehrin motivasyonu için özellikle spor ve sanatın devam etmesi gerektiğini, Orada da zaten her stada gelişimizde belki aylarca şehre, e, aylarca şehirde yani tesislerimizde antrenman yapamadık. Riva'da e, kalma fırsatımız olmuştu. Ama şeyi hiç unutmam yani her stada gelişimizde biliyorsunuz saatler önce gelirdik ve stat full olurdu. Şu zamanki gibi değildi. O zaman hiç unutmam. Her aklıma geldiğinde tüylerim diken diken olur. Ve çok ciddi anlamda bir başarı yakalamıştık. Ee, devamında da şimdi bugünlere döndüğümüzde işte Kocaelispor inşallah daha iyi yerlere çıkar. Avrupa'da oynayabilecek kapasitesi var, stadı var. Ee, daha de, daha bilinçli bir toplumumuz var.
Bülent Kurtar. Tamam. Sanatçılar atıyormuş eline, yıkam, elimi yıkamayacağım diyormuş. Öyle biliyorum.